Şimdi Türkiye'ye dair işim gereği elimden günlerde her gün yüzlerce veri geçiyor. Eğitimden istihdama, ekonomiden iş güvenliğine. Türkiye'nin bir fotoğrafını çektiğimiz zaman genel olarak benim söyleyeceğim yorum şu: durum pek iç açıcı değil. Fakat bu beni hiçbir zaman umutsuzluğa itmiyor. Çünkü bu topraklarda, bu coğrafyada umutsuz olma şansımız yok. Tarihimize baktığımızda ister yakın tarihe ister uzak tarihe bakın. Bu topraklar en zor koşullarda bile kendi içerisinden bir çare çıkartmış. Fakat bir veri var ki bu beni son derece endişelendiriyor. O veri de şu arkadaşlar. Yakın bir zamanda yayınlandı ve benim kaygılarımı biraz da arttırdı. Türkiye'de biz hayal kurmayı bilmiyoruz. Çocukların yarısı hayal kurmuyor. Bu Intel'in yaptığı birkaç hafta önce açıklanan bir araştırma. Yetişkinlerin de yalnızca %14'ü hayal kuruyor. Peki bu çocuklar ne hayal kuruyor diye biraz baktığınız zaman hayallerin büyük bir kısmı ev sahibi olmak, inşaat, iş sahibi olmak, öğretmenlik, polislik. Bunları geçince büyük hayaller maalesef yok. Beni bu son derece kaygılandırıyor çünkü hayal olmadan, büyük hayaller kurmadan bizim gelişmemiz, kalkınmamız, şuradan şuraya gitmemiz, ilerlememiz mümkün değil. Hem teknolojik olarak, hem beşeri olarak, hem toplum olarak, hem birey olarak. Bunu ben nereden biliyorum? Bunu ben kendi bireysel hikayemden de biliyorum. Bu gördüğünüz benim ilkokul fotoğrafım. Köyde pek çoğunuzun ya kendiniz ya anne babanızda benzer hikayeleri, benzer fotoğrafları vardır. Bir köyde ben doğdum. İlkokulu orada okudum. Benim liseyi bitirdiğim ilçe ya da il, Türkiye'nin üniversite sınavlarında her sene en başarısız olan ili. Çok istikrarlı bir şekilde. Benim mezun olduğum lise o ilin en başarısız lisesi. Ben o liseden ikmale kalarak mezun oldum. Peki nasıl oldu da ODTÜ'yü direkt o liseden kazandım? Nasıl oldu da işte şimdi New York Üniversitesi'nin en genç kürsü profesörlerinden biri oldum? Muhtemelen hemen kafanızda bir fotoğraf canlandı. İşte hoca tesadüfen köye doğmuş bir dahi. İlgisi yok. Bunun tek bir sebebi var. O da şu an en önde oturuyor. Babamla annem buradalar bu arada. Bunun tek bir sebebi var.
Oldukça karamsar veriler paylaşacağım. Tek alkış bu olabilir arkadaşlar. Bunun tek bir sebebi var. Ortaokul 3. sınıftayken babam geldi, bana bir fotoğraf gösterdi. Bir öğrencisinin mezuniyet fotoğrafı. Bu fotoğrafta ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin mezunlarını gördüm. Çok güzel şık elbiseler giyinmişler. Arkada bir stad var, orada güzel bir yazı var. Ben o fotoğrafı gördüm. Bak şimdi bile ürperdim. Dedim ki ya burada şu fotoğrafta ben de olmak isterim. Orada bir hayal, bir tahayyül canlandı. Yani nasıl olur da üniversiteye girmek istemiyorum. Üniversite sınavına belki gitmeyecektim. Lise 1'deyken ben köyde bir bakkal dükkanı açtım. Lise 2'deyken sevgilim vardı. Orta 3'teyken çoğu arkadaşlarım evlenmişti zaten. Lise 3'te benim bütün hayalim geleceğim köyde bakkalın başına geçeceğim. Üniversite sınavına sırf il merkezini görmek için gittim. Daha önce gitmemiştim oraya. Nasıl oldu da böyle bir çocuk oradan çıktı, ODTÜ'ye geldi ve sonrası? Bunun tek nedeni işte orta üçte sadece hayali vermediler bana. Sadece o tahayyülü vermediler. Aynı zamanda eve büyük bir kütüphane kurdular. 5 kardeşimiz, 3 tane doktora var evde, 2 tane master var. Şimdi buradan yola çıkarak ben bir hikaye anlatmak istiyorum size ama biraz karamsar bir hikaye. Türkiye'ye dair yaklaşık 20 yıldır yurt dışında çalışıyorum. Son 10 yılında neredeyse 5 yılını ben burada geçirdim. Her ay gidip geliyorum New York'a. Dün gece de zaten oradan geldim. Şimdi en son yaptığım çalışmayı biraz size paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'nin çok ciddi bir sorunu var. Bizim kendi çocuklarımızla ilgili, onları nasıl yetiştiriyoruzla ilgili verileri paylaşacağım ama son 5 yıl içerisinde bize 3 milyon nüfus katıldı. Bu 3 milyonun yaklaşık 2 milyonu çocuk, yani 18 yaşın altında. Bu çocuklar kimdir? Ne ihtiyaçları var? Nereye gidecekler ve biz bu çocuklarla ne yapacağız? Soruları beni son derece düşündürüyor. Niye düşündürüyor? Çünkü bu olay başladığında benim New York Üniversitesi'ndeki asistanım, Pakistanlı doktor öğrencim geldi, dedi ki hocam dedi, mülteciler gelmeye başlamış 2012'de. Aman dedi, aman bunları anlamaya çalışın. Çünkü dedi biz Pakistan'a bunlar ilk gelmeye başladığında hiç dert etmedik. Biz bir zaman Hindistan'la yarışan bir ülkeydik. Şimdi Hindistan uzaya gidiyor, biz Orta Çağ'a geri döndük. Aman siz aynı hatayı yapmayın. Peki bu çocuklar kim? Bizim yaptığı, bu benim araştırma ekibim. Bizim yaptığımız araştırmada bulduğumuz birkaç veri. Bu çocukların %74'ü ailesinden birini kaybetmiş. Yani her 4 kişiden 3'ü ya yetim ya da bir kardeşini savaşta kaybetmiş. Bu arada bu gördüğünüz resimler de bizim araştırmamızda çocukların kendi çizdiği resimler.
Bu çocukların her üç tanesinden bir tanesi, yani %30'u bireysel olarak silahlı ya da fiziki bir şiddet mağduru. Peki bu kadar mağduriyet, fiziki şiddet görüyor, başına silah dayanıyor, ailesinden birini kaybediyor. Bu nereye gidiyor? Bunun gittiği yer travma. Biz buna posttraumatik stres bozukluğu diyoruz. Posttraumatik travma bozukluğu yaşayan çocukların oranı %35. Bu %35 nedir diye düşünürseniz normal popülasyonun 10 katı. Vietnam'dan dönen Amerikan askerlerinden daha yüksek bir oran bu. Bununla da kalmadık. Biz aynı zamanda depresyonu ölçtük. Bu çocukların yarısı klinik manada depresyonda. Yani kendisini öldürmek istiyor, uyumak istiyor, uyuyamıyor, yemek sorunu var vesaire. Şimdi bu kadar travma yaşamış bir nüfus var. 2 milyon çocuktan söz ediyoruz. Peki bu çocuklar şu an nerede? Nerede olması lazım? Okullarda olması lazım. Psikolojik ihtiyaçlarına falan geçtim, en azından bir yerde düzenli bir hayat içerisinde olmaları lazım. Bu çocukların %70'i, ortaokul çağındaki çocukların %70'i okulda değil. Sokakta. Bir kısmını görmüşsünüzdür zaten. Lisedekilerin %90'ı okulda değil. İlkokuldakilerin yalnızca yarısı okulda. Onlar da derme çatma okullar. Şimdi karşımızda çok tehlikeli bir alaşım var. Travma yaşamış bir grup ve okulda eğitim almıyorlar. Dilini bilmedikleri bir ülkeye yerleşmiş durumdalar. Bunun nereye varacağını anlamak için dünyaya bakmamız lazım. 3 tane coğrafyaya bakın. Uzak Asya'ya bakın. Pakistan-Afganistan sınırı sadece bir tanesi. Oradaki mülteci kamplarından Taliban çıktı. Afrika'ya bakın. Afrika'daki mülteci kamplarından Boko Haram çıktı. Orta Doğu'ya bakın. Orta Doğu'yu biliyorsunuz zaten. Önümüzde böyle bir tehlike var. Bizim bu çocukları kurtarmak için yapmamız gereken tek bir şey var. Bizim bu çocuklara daha iyi bir yaşam umudu vermemiz lazım. Peki bu çocuklarda bu umut, bu potansiyel var mı? Evet var. Bu çizim de bu çocuklardan topladığımız veriler. Biz bunlara hayallerini sorduk. Bu çocuklar halen daha hayal kurabiliyorlar. Daha iyi bir dünya, yaşanır bir dünya hayalini kendileri için kurabiliyorlar. Fakat bunu kurma süreleri sınırlı. 3 yıl daha, 4 yıl daha bunu kurabilirler. Ondan sonra vazgeçiyorlar. Ondan sonra bu çocuklar, eğer biz onlara daha önce ulaşamazsak, suç örgütlerinin elinde, terör organizasyonlarının elinde, fuhuş çetelerinin elinde maalesef yem olarak kalacaklar. Böyle bir tercih yapmak zorundayız.
Biz mi erken ulaşacağız yoksa onlar mı? Şimdi tabii ben bu verileri Twitter'da başka ortamlarda paylaşınca genelde tepki geliyor. Ya hocam diyorlar, işte Türkiye'nin kendi sorunları zaten var. Bu çocuklar niye geldi, bunlar niye geldi vesaire. Buraya nasıl geldiklerinin hiçbir önemi yok. Şu an burada olmaları yeterli. Politik olarak bunun pek çok sebebi var, tartışabiliriz, birilerini suçlayabiliriz. Güzel ama bunların tercihi değil zaten. O siyasi, ideolojik bir tartışma. Burada sözünü ettiğim gayet insani bir tartışma ama bir nokta ama aynı zamanda güvenlikle ilgili çok önemli bir nokta. Şimdi bizim tabii bu çocuklara kendi çocuklarımızdan daha fazla yatırım yapmak gibi bir zorunluluğumuz var. Bunu nasıl yapacağız derken doğal olarak hepiniz kendi çocuklarımızı düşünüyorsunuz. Kendi çocuklarımız nerede? Bu veri de beni endişelendiriyor. PISA sınavını pek çoğunuz belki <laughs> biliyorsunuz. Ben yaklaşık 3-4 yıl önce PISA'yı yaygınlaştırmak, tanıtmak için çok uğraştım. Çünkü Türkiye'deki eğitim sisteminin nerede olduğunu anlamak için elimizde veri yok arkadaşlar. Standart, uluslararası kıyaslanabilir veri yok. Tek bir bu veri var. Bunu da zaten Dünya Bankası ile birlikte yapıyoruz biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verisi. Bizim çocuklarımız fen bilgisinde, matematikte ve okuduğunu anlamada, yani Türkçe'de, ana dillerinde dünyada ilk 40 arasında yoklar. Biliyorsunuz Türkiye G20 ülkesi. Biz G20 ülkesiyiz. Nüfusumuzun yarısı 30 yaşın altında ve çocuklarımız ilk 40'ta yok. Çok fazla matematik bilmenize gerek yok. İlk 20'deyiz ekonomik büyüklük olarak, çocuklarımız ilk 40'ta yok. Nereye gideceğiz biz? Sadece bu değil, aynı zamanda bizim bir de başka daha büyük bir sorunumuz var. O da ekonomik durumumuz. Kişi başına milli gelir son 10 yılda yerinde sayıyor. Şu veriye baktığınız zaman düz bir çizgi göreceksiniz. Son 9 yılda milli gelir olduğu yerde sayıyor. Buna biz ekonomi literatüründe orta gelir tuzağı diyoruz. Buradan kurtulmanın da yolu katma değeri yüksek ekonomiye geçiş. Biraz teknik bir deyim. Ben buradan kurtulmanın yolunun hayal ekonomisine geçiş olduğunu düşünüyorum. Katma değeri yüksek ekonominin diğer bir tarifi inovasyon ekonomisi. İnovasyon demek de hayal gücü yüksek insanların, beceri seviyesi yüksek insanların üretmesi demek. Peki buradan biz nasıl kurtulacağız? Dünyada 3000 dolardan 10.000 dolara gelen onlarca ülke var kişi başı milli gelirde. Çünkü 3000 dolardan 10.000 dolara inşaatla gelebilirsiniz. Yolla gelebilirsiniz. Fındık satarak gelebilirsiniz. Ham maddeyle gelebilirsiniz. Fakat 10.000 dolardan 20.000 dolara ham madde satarak gelemezsiniz. İnşaat yaparak gelemezsiniz. 10.000 dolardan 20.000 dolara gelmek için yaptığınız her işe katma değer katmanız lazım. Katma değer nedir? Akıl, zeka, fikir, tasarım, sanat.
Bütün bunları katmadan ürettiğiniz her şey sizi 10 bin dolardan 20 bin dolara götüremez. Pek çok örnek verebilirim. Kitabımda da bunun değişik pek çok örneği var. En son işte Uber diye bir şey çıktı mesela. Uber nedir? Bir çöp çatan servisi. Bir tarafta aracı olanlar var, öbür tarafta taksi ihtiyacı olanlar var. Bir yazılım yapılmış. O yazılım aracı olanlarla taksi ihtiyacı, araç ihtiyacı olanları buluşturuyor. Ortada filo yok, şoför yok. Yazılım. Bu yazılım firması diyorum ben buna. Tabii bir hayalinle başlıyor bu. Bunun kıymetini bileniniz var mı? Piyasa değeri. 50 küsür milyar dolar. Şimdi bu 50 milyar deyince tabii anlaşılmıyor. Ama Türk Hava Yolları benim Türkiye'deki para birimim. Kaç Türk Hava Yolları eder? 10 tane Türk Hava Yolları ediyor. Kitapta WhatsApp'ın hikayesini anlattım. 52 tane çalışanın kurduğu bir şirket WhatsApp. Bu 52 çalışan WhatsApp satıldığı zaman, ben Hürriyet'te pazartesileri yazıyorum. WhatsApp satıldığı zaman baktım kaç liraya satılmış, kaç milyon dolara? 18 milyar dolar. Ya dedim bu nedir yani, biz öyle bir paramız olmadığı için anlamıyorum fiyatını. Dedim ki Cumhuriyet tarihi boyunca bizim ürettiğimiz en büyük markalar, en büyük şirketleri alt alta bir koyayım bir bakayım. 5 tane en büyük Türk şirketini alt alta koyun. Tüpraş'ı koyun, Türk Telekom'u koyun, Türk Hava Yolları'nı koyun, Petrol Ofisi'ni koyun, alt alta koyun. Hepsi bir WhatsApp etmiyor. Ya havaalanları var, uçaklar var. Hepsini bir tarafa koyuyorsunuz, bir WhatsApp etmiyor. Minecraft diye bir oyun satıldı. Minecraft satıldığında ben oturup Türkiye'deki madenleri hesaplamadım. Çünkü bir yıllık maden gelirimiz Minecraft'a etmiyordu. Fakat bütün bu örnekler teknoloji olduğu için, siz de biraz teknolojiye yakın bir grup olduğu için gayet iyi anladınız. Ben aynı hikayeyi fındık üzerinden de anlatıyorum. Geçen sene bir haber yayınlandı. Türkiye'de fındık ihracatında rekor kırıldı. Kaç lira biliyor musunuz? 3 milyar dolar. Cumhuriyet tarihi boyunca en yüksek ihracat yaptığımız yıl diye kutlamalar yapıldı. Çok güzel. Bu fındığı kim alıyor ve ne yapıyor? Bunu araştırdım. Bu fındığı İtalya'da <laughs> gökten değil, ağaçtan düşen 4 fındığın bir tanesini İtalya'da bir şirket alıyor. Bu şirket alıyor, üstüne bir marka koyuyor. Bir yıllık satışı 10 küsür milyar dolar bu şirketin. Şimdi fındığı alıyoruz biz. 10 milyon kişi Türkiye'de çel çocuk Güneydoğu'dan geliyoruz, zorla çalıştırıyoruz, koşullar belli. 3 milyar dolar satış yaptık, çok güzel diyoruz. Öbür tarafta alıyorlar, 500 tane çalışanı var. Fakat işte buradan oraya geçmek için, yani ham madde Potansiyel coğrafyanın, doğanın bize verdiği neyse onu satmak, onun hamallığını yapmanın ötesine geçmek için bizim yapısal dönüşümler yapmamız lazım. Nedir bu? Üç tane çok basit önerim var benim. Şimdi bakın, bilgi ekonomisi diyoruz. Bilgi ekonomisi ne demek? Bilgiye ulaşma ve bilgiyi paylaşma ekonomisi. Türkiye bilgi ekonomisinde maalesef çok kötü bir noktada. Çünkü biz bilgiye ulaşmanın önüne engeller koyuyoruz. Basın özgürlüğü dediğiniz şey bilgiye ulaşma özgürlüğüdür. Dünyada bilgiye kolay ulaşan ülkeler daha çok inovasyon yapıyor. Bilgi ekonomisini yürütmek için, başarılı olmak için inovasyon şart. Dolayısıyla böyle bir ilişki var. Bizim basın özgürlüğünün önündeki bütün engelleri kaldırmamız lazım. Eğer bunu kaldırmazsak, iki tane gazeteci gözaltına aldı bana ne derseniz oradan inovasyon çıkmıyor. Bu kadar basit. İkinci olarak bizim adil rekabet kurallarını yerleştirmemiz lazım. Şimdi bakın, burada bir yarışma yapsam, desem ki 10 kişiyi New York Üniversitesi'ne burs vereceğim. Ama yarışma adil olmayacak. Katılır mısınız böyle bir yarışmaya? Katılsanız çaba harcar mısınız? Harcamazsınız. Dünyada Daron Acemoğlu'nun da ortaya koyduğu tarihsel olarak çok basit bir veri var. Adalet sistemini oturtan ülkeler ilerliyor. Çünkü diyor ki oradaki yurttaş, çok çalışırsam emeğimin hakkını alacağım. Ve rekabet adil olacak ve herkes bu yarışa gidecek. Biz ne yapıyoruz? İşte nüfusun yarısı kadınlar, siz yarışa girmeyin. Öbür yarısı ideolojik olarak siz filan partidensiniz, almıyorum. Öbür geri kalanlar işte şu mezhep, din vesaire vesaire. Nüfusunun %5'iyle üretim yapan bir ülkeyiz biz. Öbür tarafta %100 de giriyor Finlandiya. Ve senden çok üretiyor. Nasıl oluyor bu? Son olarak en önemlisi bu. Bizim bu hayal ekonomisine gitmemiz için çocuklarımızın itiraz etmesi lazım. Bunu da kim ölçüyor biliyorsunuz? Bakın, OECD ölçüyor. Bir ekonomik kuruluştur bu. OECD 15 yaşındaki çocukların critical thinking and problem solving diye geçiyor bu. Yani ben bunu Türkçe'ye itiraz etme olarak çeviriyorum biraz, biraz kısa olsun diye. İtiraz etme becerisi. Türkiye'de bu oran %2,2. 15 yaşındaki çocuklarımızın itiraz etme becerisi. Güney Kore'de bu oran %28. OECD ortalaması %11. Şimdi bakın, normal koşullarda çocuklar zaten doğdukları zaman %5'i üstün yetenekli. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Biz o %5'i alıyoruz, 10 yıl eğitiyoruz ve %2,2'ye kadar düşürüyoruz. Bizim en büyük sıkıntımız bu. İtiraz etmeyi bilmiyoruz. Şimdi büyük bir sessizlik istiyorum. Belki de bütün bu anlattığımı benden çok daha iyi anlatacak bir şair abimizden bir mısra.
Düşünde bile göremez işler, düşlerin gördüğü işleri.
Düşünde bile göremez işler, düşlerin gördüğü işleri. İşte bu yüzden itiraz edin diyorum. Bana itiraz edin. Hocam bu konuşma iyi bir konuşma değil, bu konuşma olmadı diye bana itiraz edin. New York'tan bunun için mi geldin diye itiraz edin. İtiraz edin, bu çocuklar çok daha iyi eğitilmeli diye itiraz edin. Ve en önemlisi itiraz edin, bu ülke çok daha iyi yönetilmeyi hak ediyor diye itiraz edin. Teşekkür ederim.